Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan diye e, şu kız paketi de almaya çalışacağız. Ama tabii ki de altınlarımızı yükseltmeye çalışacağız. Çünkü olay yetmiyor. O zaman hadi geçelim. Çünkü biz Müslüman olduğumuz için onu her zaman takmamız gerek. Şimdilik ben şöyle bir, bir tek başörtü takayım. Şöyle bir başörtü takayım şimdilik. Evet. Şimdi acaba ne yapsak? Böyle görevler mi yapsak acaba? Günlük mü açsak? Aa, beş farklı oyuncunun evini ziyaret edelim bence. Şimdi hızlı olmamız için motorla gidiyorum. Ultiyi basalım. Şunun evine gidelim. Sonra şunu, sonra şunu, sonra şunu. Tamam, bunun evine girdik. Şimdi geri çıkıyoruz. Şimdi şunun evine gidiyoruz. Şimdi bunun evinden çıkıyoruz. Bu, buradaki kişi oyundan çıkmış. O zaman şuradaki Rainbow Grill'e gidiyoruz. Tamam. Tamam, bu da sonuncu. Fantastic Goat'ta sonuncu olsun artık. Fantastic Goat. Ha, çıkalım. Dışarıda alalım. Evet. üç yüz altımız gelsin. Birazcık da şöyle <coughs> şeyler yapalım. Neyin onların da unuttum. Böyle pizzacı olalım. Meyve meyve almaya çalışalım falan filan yapalım. Bir şeyler yapalım yani para kazanmak için. Bence e, pizzacı olalım. Sonra mey meyveci olalım. Yani meyve görevlerini yapalım. Ama ben bunu hızlıca bitiririm yani. Ben bunu yüz altmışlarda falan bitirebiliyorum arkadaşlar. Ben çok hızlı bitiriyorum.
Şimdi hızlıca şunu da veriyoruz. Şimdi ay düştüm düştüm. Ay iyi ki de düşemedim ya. İyi ki de son anda tuttum oraya. yüz kırk yedi saniyede bitirdim arkadaşlar. Ay ne kadar da şanslıyım. Roblox'taki hesabımda ben yüz kırk yedi değil ki. İyi ki de yüz kırk yedi olmuş. <clears throat> Ama yine de keşke kırk yedi olsaydı çünkü Roblox'taki hesap ben yüz kırk yedi. Ama artık yasaklandığı için açamıyorum. Bazı kişiler açıyor. Ben de açmaz işte. Ben videolarda görüyorum ama bazı kısımlarını unutuyorum. Ama sonra da anneleriniz fark ederse belki anne terliği bir şöyle bastırabilir. Benim annem vallahi Roblox'a izin vermiyor. Babamın telefonunda vardı ama annemin telefonunda çok eskiden vardı. Ama Roblox varken daha ben dört yaşındayım. Şu an altı yaşındayım. Ve doğum günüme birazcık yaklaştı arkadaşlar. Bugün Mart'ın birine geçiyoruz. Yani Mart'ı daha yeni geçiyoruz. Şimdi iki Mart, üç Mart, dört Mart, beş Mart, altı Mart, yedi Mart, sekiz Mart, dokuz Mart, on Mart. İşte otuz bir Mart olduğunda Nisan'a geçeceğiz ya. Şimdi yani Nisan'da da şey olacak. Dur ben benim görevim yanına. Ee, sonra yirmi altı Nisan olacak, doğum günüm olacak. Ben en çok şunları düşünüyorum. Yani öğretmenim katılsın, kuzenlerim katılsın, sonra sınıf arkadaşlarım katılsın. Belki öyle olur. Çünkü daha da eğlenmeyi düşünüyorum. Ben eğlenmek istiyorum o yüzden. Doğ, bir doğum... Şimdi size de doğum günü, doğum günü partiniz var. Yani doğum günü partisi olduğunu düşünün. Şimdi e, kimlerin gelmesini isterseniz yorumlara yazın. Benimkiler bunlar, az önce söyledim. Öğretmenim, işte kuzenlerim, sınıf arkadaşlarım. Ama belki sınıf arkadaşlarımı da tanıştırırım kuzenlerle. Belki iyi anlaşırlar. Ama bazıları kız, bazı sınıftakiler kıskanç, bazıları da erkek. Yani ben ben erkek bir tek kızların gelmesini istiyorum. Çünkü erkekler belki beğenmez. Çünkü e, kız, ben kızım ya, her taraf kızlar için olacak. Böyle kızlara göre şeyler. Mesela ben ben doğum günümü bir kez de Bilgi Evi'nde kutlamıştım. Ama çok eskiden. E, Bilgi Evi'nde yani erkekler olsa da çok eğlenmiştim ama belki şu, şu andakiler istemez.
Ama belki doğum günümü mahvedebilirler. Çünkü inanıl- inanılmaz yaramazlar da var yani. Ay ben karpuzları boş boşuna almışım ya. Heh, şuradaki ağaç da son ağaç. Hızlıca almaya gideyim. <gasps> Şöyle al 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 al. Şunları da al. Al hızlıca al. Hadi koş koş Meryem koş. Hadi koş. Hadi koş lan Meryem koş. Hadi. Bir Müslümansın. Bir alamadın şu kıyafeti. Ve arkadaşlar şu anda e, tabletim kulaklığıma bağlı olduğu için e, sadece oyunu duyabiliyorum. Ama bakın sesi full kıstım. Ses böyle full kıstığım için o yüzden ben haladır duyamıyorum. Çünkü bakın ses full kısılı. Hmm. Durun ben biraz daha altın kazanıp geliyorum. Arkadaşlar hepsini reklamla aldım. Şimdi kutu bir şey. Evet. Hadi kıyafet ver ne olur. Kıyafet istiyorum. Bitki de iyi güzel. Oo birikmiş. <clears throat> Bin bin dört yüz elli beş olmuş. bin dört yüz elli beş. Ben bunu sayamadım ya. Bu nasıl bir şey? Ben bunu sayamadım. Neyse. Dur. Yetiyor mu diye bakalım. Evet. Birazcık daha gerek yani. Hmm. Ya ben yine mi durdurup böyle oyunları oynayıp kazansam? Evet ya yine durdurayım en iyisi. Hatta şimdi bir kere e, videoyu durdurmadan şöyle ilk önce şey yapalım. Şöyle meyve görevini yapalım. Sonra bakarız şeye videoyu durdurup <clears throat> öbür oyunları oynamaya. Ve arkadaşlar okulun içinde sürpriz kutu var. Onu da size söyleyeyim. Şu bulutta da var. Ben onların hepsini aldığım için ben biliyorum. Şelalede de var. Ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Sonra bir tane oyunda var. Bir tane daha oyunda var. Bir tane daha oyunda var. Falan filan var.
Ne kadar şanslıyım. Bakar mısınız? Tamam. Ananaslar bitti. Karpuzlar ve elmalar kaldı. Karpuz da var, elma da var. Ne kadar şanslıyım. Şimdi ben karpuzdan on tane daha almam gerek. Elmadan da elmadan elma, elmadan da beş tane almam gerek derken elmaları buldum. Aa, karpuz, karpuz, karpuz. Aa, gör, gördüm, buldum, buldum. Ay. Ama şimdi on beş olacak. beş tane daha gerekecek. Aha, yeni karpuzlar çıkmış. Hızlıca gidip alayım hiç kimse almadan. Hadi, çok az kaldı. Ay, az kalsın ortaya. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Hızlıca hadi yazılar sıralımda. Ya sırıldılar. Hızlıca koy, koymam gerek. Hadi koy, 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 koy. Aha, kutu verecek. Verdi. Tamam, en azından. Aa, meyvecil. Ya bari bir şey verseydim. Neyse, şimdi videoyu durdurup topluyorum arkadaşlar altınları. Arkadaşlar bu son oyunumuz. Başarısız olduk. Hala binlerdeyiz o yüzden. Buna da son game artık yapamayacaksak. Çünkü kaç saattir deniyorum, yapamıyorum. Her zaman gözüm yeşil olsun istemiştim. Ay. Ama gözüm açık kahverengi. Benim en sevdiğim saç bu. Hele bu bir kahverengiyken parlası bak. Bunun gerçek saçın rengi kahverengi olsaydı çok güzel olurdu arkadaşlar. Çok güzel. İnanılmaz güzel olurdu arkadaşlar. Çok da iyi olmaz mıydı? Bence bunun üstü bu olmasın ya. Üstünün uymadı. Heh, saçını kahverengiye boyayalım. Bir de benim göz rengimle saç rengim aynı. Neden ben de bilmiyorum.
Ve P K X'deki şu an en sevdiğim saç bunlardan birisi olabilir. Yani şu anki saçım. Ha yok, yüz almaya gerek yok buradan. Ben zaten yüz aldım. Çok sevimli diyor. Allah bunu tıkla. Bakın çok sevimli oldu. Şöyle şuradan tıkın. Aslında gözükmüyor. Şimdi üstümüzü değiştirelim. Çok sevimli bir şey yapalım. Aa, sevimli dedin ama biz ayıcık olabiliriz. Hani ayıcıklar sevimli oluyor ya. O zaman direkt kendimize ayıcık da tarzı yapalım. Ama ben ayakkabımı çok sevmiştim. Ya bakar mısınız şunun totosuna? Totosunda ne var? Bakın. Pompon var. Pompona benzettim. Nerede bunun ayakkabısı? Heh, şu. Eldiven. Eldiveni galiba bu. Evet. Tamam oldu. Yaptık. Ay, gözlük taksayım mıydım? Yok ya, takmayayım hatta. Koş koş koş. Ya gidemedim ya ortaya. Neyse bir şey olmaz. Suden tatlı dedik yani renkli yapmış. Yani F B rengi yapmış. Hadi bir üç verelim, idare edik çünkü. Böyle birazcık tatlı olduğu için o yüzden yani idare edik diyorum. Bak lütfen şu oyundan çıkan kişilere şöyle olmasın ya. Ya tamam anlıyoruz, oyundan çıkıyorsunuz ama niye böyle oluyor? Olmasın işte, sonra puanlayamıyoruz. Konuşmaktan puan veremiyorum ama neyse zaten bu hiçbir şey, bunda hiçbir şey gözükmediği için. Aa. Bak. Bu şimdi genç kızlar gibi. Genç kızlar gibi gelmiş. Poz da veriyor. Neyse. Yani. Evet, bizimki çok tatlı bence. Arkadaşlar bu kalp size gelsin. E şimdi dans bırakalım gidelim. Bu bir bu tek renk challenge'daymış gibi. Çok sevim, tema çok sevimli diyor. Bu tek renk challenge'daymış gibi yapıyor. Allah'ım yarabbim. Neyse. Bakalım ben mi kazandım? Yani benim kazanmam gerek. Ben temaya uygun yaptım yani. Ben temaya uygun yaptım. Benim kazanmam gerekiyordu. Yok ya, ben bunu almayacağım.
Arkadaşlar alacağım dedim. Bunu alı, alı, alana kadar uyumayacağım dedim. Evet. Yapamadım. Yapamadım. Neyse başka bir gün alırım. O zaman bu videodan bu kadar sonra herkes like atmayı, abone olmayı unutmasın. Bay bay.